Gecenin sessizliği, içinde kopan fırtınaları susturamıyor. Gözlerinden süzülen yaşlar, artık sadece acının değil, kararlılığın da sembolü oluyor. Yıllarca sustuğu, görmezden geldiği, sineye çektiği her şey birer birer canlanıyor zihninde. Bu kez geri adım yok. Bu kez suskun kalmak değil, ses olmak zamanı. Bir zamanlar umutla baktığı gözlerde şimdi sadece yabancılık var. Kalbinin en derin köşesine gömdüğü o hayaller, ihanete uğramış bir geçmişin gölgesinde yanıyor. Ama o yanış, onu yakmıyor artık. Tam tersine, yeniden doğuşun kıvılcımını ateşliyor. Her adımı, bir isyan gibi yankılanıyor. Yıllarca bastırılan sesi şimdi gökyüzüne karışıyor. Artık korkularına esir değil. Yaşadıkları ona bir tek şey öğretti: güç, sessiz kalmakta değil, doğruların arkasında dimdik durabilmektedir. Göz göze geldiği her yüze şüpheyle baksa da içindeki adalet duygusu hala canlı. O adalet artık sadece kendisi için değil, yaşadığı tüm haksızlıklar için. İçinde biriken her acı, birer cesaret damlası olarak doluyor yüreğine. Bir zamanlar kendine ait hissettiği yerlerde şimdi sadece yabancılık hissediyor. Oysa bu yabancılık, özgürlüğün başlangıcı. Artık başkalarının çizdiği yollarda değil, kendi yolunda yürüyor. Her adımı kendi kararı, her tercihi kendi cesareti. Sustuğu her anın hesabını şimdi kelimeleriyle veriyor. Her kelimesi bir silah gibi keskin, bir sığınak gibi koruyucu. O artık bir kurban değil, bir savaşçı. Acılar onu yıkmak yerine inşa etti. Kırıldıkça daha sağlam, yalnız kaldıkça daha kararlı oldu. Kendine döndüğü her an, geçmişle yüzleşmenin sancısını çekiyor. Ama o sancı, dönüşümün bir parçası. Her yara, artık birer madalya gibi duruyor üzerinde. Çünkü her yara, bir direnişin kanıtı, bir mücadele nişanesi. Gözlerinin içine bakanlar, artık eski o kadını göremiyor. Çünkü o kadın yok artık. Yerine cesaretiyle, suskunluğuyla, ayakta kalışıyla yeni biri var. Hayatını baştan yazan, hikayesini yeniden kuran biri. Geçmişin yükünden sıyrıldıkça hafifliyor. Her geride bırakılan söz, her unutulan ihanet, geleceğine atılan adımlar oluyor. Şimdi o adımların sesi yankılanıyor dört bir yanda. Sessizliğin içinden doğan bir çığlık gibi. İçinde taşıdığı kırgınlıkları, sevdaya dönüştürmüyor artık. Çünkü sevmek sadece başkalarına değil, önce kendine de hak edilen bir duygudur.
Ve o şimdi, en çok kendisini sevmeyi öğreniyor. Bu yol kolay değil. Her adımda bir engel, her köşede bir sınav var. Ama artık pes etmiyor. Çünkü biliyor ki en karanlık an, sabaha en yakın zamandır. Ve onun sabahı çok yakın. Ayakta durmanın ağırlığını omuzlarında taşıyor ama başını hiç eğmiyor. Artık gözleri dolsa da ağlamıyor. Çünkü o gözyaşları artık güçle yoğrulmuş. Ve bu güç, ona sadece hayatta kalmayı değil, yeniden doğmayı öğretiyor.